Rüyada siyah renk görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada siyah renk görmek. Rüyada siyah renk genel anlamda malmülmülk ve yüceliğe işarettir. Rüya sahibinin adeti olmadığı halde kendisini siyah giyinmiş görmesi hüzün ve kedere yorumlanır. Rüyada siyah bir kadınla evlendiğini görmek ise mal ve zenginliğe işaret eder. Rüyada siyah renk görmek başka bir tabirciye göre de yüceliğe, maddiyat ve mala işaret ettiğini belirtmiştir. Siyah renk daha çok maddiyata yorumlanır. Rüyada siyah rengi gördüğünüz yere ve eyleme bağlı olarak değişik yorumları bulunmaktadır. Siyah renk asil olmasına karşın karanlık olduğu için genel olarak zor dönemlere de işaret etmektedir. Rüyada siyah renk elbise giymek. Rüyada siyah renk elbise, kıyafet giydiğini görmek eğer gerçek hayatta da siyah renk giymeyi seviyorsanız zenginliğe ve yüksek mertebelere ya da iş hayatınızdaki bir terfiye yorumlanırken, gerçek hayatta siyah renk giymeyi sevmiyorsanız üzüntülü, mutsuz, huzursuz bir dönemin çok yakın olduğunun habercisi olarak değerlendirilir. Rüyada siyah renk ayakkabı giymek. Eğer ayakkabı tam ayağınıza göre ve rahatsa hayırlara, berekete, güzel geçinmeye ve dünya malına işaret eder. Eğer rahat değil ayağınıza darsa, zor ve sıkıntılı günlerin haberci olarak tabir olunur. Rüyada siyah renk ceket giymek. Karşınıza kötü ve gelecekle ilgili size hiçbir faydası olmayan bir seçenek çıkacağına ve bunu seçmek zorunda kalabileceğinize işaret eder. İşinizden kovulabilir, eşinizden ayrılabilirsiniz. Rüyada gördüğünüz siyah ceketin yırtılması işlerinizin bozulacağına, maddi olarak kötü zamanlara gireceğinize ve geçim sıkıntısı çekeceğinize delalet eder. Rüyada siyah renk mürekkep görmek. Bu rüya iş yerinizde ya da evinizde yaşayacağınız tatsızlık ve huzursuzluklara, geçim sıkıntılarına sebebiyet verebilir. Rüyada görülen siyah mürekkebi dökmek ise hayırlı bir rüya olarak değerlendirilir. İş yerinizden gelebilecek bir terfi haberine, evinizden gelecek güzel haberlere, mutlu bir döneme işaret etmektedir.